Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedrock'ta nasıl balık farmı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup like atarsanız gerçekten beni de mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz videomuza geçelim. Evet dostlar, birinci şahsa geçtim. Malzemelerimizi alalım ve hızlıca hemen farmımızı yapalım. Şöyle eşyalarımızı alalım. Şimdi dostlar ilk bir blok kırıyoruz. Sonra hunimizi içine bırakıyoruz. Sonra çökelek çitimizi bırakıp sonra bunun yanındaki bloğu da kırıyoruz. Sonra şuradan su alacağız. Suyumuzu bıraktık. Böyle oldu mu dostlar? Şimdi destek bloğu alalım. Tahta olur. Size kalmış. Tahta bıraktım ben. Sonra üstüne bir tahta daha bıraktım. Şimdi demir tuzak kapısını aldım. Şu üste koyduğum bloğa doğru bıraktım. Sonra bunu kırdım. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Sonra dostlar şuraya zırh askısını koyacağız. Şöyle bıraktım gördüğünüz gibi. Sonra depolama için buraya kırıyoruz. Dostlarım buraya da fıçımızı bıraktık. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Sonra şu bloğa doğru böyle buraya tuzak kapısı koyuyoruz. Böyle sonra buradan da. Sonra dostlarım buradan da kapatıyoruz. İçine de bir tane koyup böyle yapıyoruz. Bu arada şeyi de unutmuşuz. Hemen basamağımızı da bırakalım. Bunu da böyle bıraktık. Sonra buradan morina kovasını aldık. Buraya da bıraktık. Tabi işimiz bitti mi? Hayır. İsim etiketi alıyoruz buradan. Bir dakika. Ad mı? Nasıl? O hangisi? Evet burada. Sonra örs alacağız. Örsümüzü de alalım. Dostlarım neden isim etiketi aldın diye sorarsanız balığa at vereceğiz. Çünkü kaybolmasını istemiyoruz. Kaybolabiliyor. Şu ineği de buradan gönderelim. Tam bir dakika içinde kaldım. Ya şaka gibi gördüğünüz gibi. Ay nasıl çıkacağım ben buradan? Evet dostlarım makineyi düzelttim. Gördüğünüz gibi zırh askısını koydum. Şu an balığımıza at da vereceğiz. Tamam, her şey sorunsuz. Şuraya geldim. Adı ne olsun? Baloş olsun, baloş. Tamamdır. Evet arkadaşlar baloş yaptık adını. Nedense ben de bilmiyorum. At diyoruz. Gördüğünüz gibi hayır hayır. Baloş. Tamam. Lan yanlışlıkla vurdum. Baloş. Güzel. Evet dostlar. Şimdi yapmamız gereken AFK kalmak, nasıl AFK kalacağız soranlar için bir uygulama var. Onun linkini açıklamaya bıraktım. Şimdi isterseniz biz de Play Store'a girip o uygulamayı yükleyelim. Dostlarım, Play Store'da aramaya Auto Clicker yazdığımızda çıktı. Gördüğünüz gibi ilk çıkan yükleyin. Bu uygulamamız bu. Açıklamaya linkini bırakırım, siz oradan yüklersiniz. İngilizcem sıfır, okumayı da bilmiyorum, çaktırmayın. Evet, bu yüklensin dostlar. O 100 oldu direkt. Tamam, ben uygulamayı açıp hemen geliyorum. Evet dostlarım, uygulamamızı açtık. Şimdi arkadaşlar buradan Türkçe seçelim. Elbette dedik. Hızlıca çoklu tıklama modları kolay kullanım dedi. Buradan da çarpıya bastık. Kabul ediyorum diyoruz arkadaşlar. Evet, ayarlara girdik. Evet dostlar, buradan indirilen uygulamalara giriyoruz. Bakın şuradan. Bunu açıyoruz. Dostlarım, bunu açtıktan sonra geri geliyoruz. Başlata basıyoruz. Burada bilmem ne bir sürü mod var. Çoklu nokta modu falan. Bizim istediğimiz tek nokta modu, onu seçip zaten seçilmiş. Başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana yuvarlak bir şey geldi. İsterseniz şimdi oyunumuza geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçtik. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey geldi. Şimdi bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız. Makine yaklaşıyoruz. Şimdi tam şu tarafa doğru balık atacağız. Aynen böyle. Doğru mu yapıyoruz? Doğru yapıyoruz diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi buraya geldik, yakınlaştık. Şu tarafa doğru. Tamam mı dostlar? Burayı doğru yapmamız lazım. Tamam, böyle iyi. Sonra şu yuvarlağa getiriyoruz. Balık yazan kısma getiriyoruz. Sonra sol tarafta gördüğünüz şuradan ilkine basıyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik yapmaya başladı. Böyle arkadaşlar, bunu biraz daha ayarlayalım. Tam düzgün yapamadık, bir dakika. Evet, tamam, düzelttim. Şimdi dostlar tam olarak ayarlamamız lazım. Gördüğünüz gibi XP de geliyor. Tam ayarlarsak rahat ederiz. Bunu istediğiniz kadar AFK bırakabilirsiniz. Tamam. Tam böyle gayet iyi. Otomatiğe bastım. Gördüğünüz gibi artık otomatik yapıyor. Farmı düzelttim. Yani düzgündü de ben oraya nota bloğu koydum. Gördüğünüz gibi şu an demir tuzak kapısına bakacak şekilde ayarlayıp böyle yapıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Biraz bekleyelim bakalım neler verecek. Evet dostlarım, 2 dakika falan yaptım böyle. Birazcık yaptım. Gördüğünüz gibi 2 balık verdi.
Yani arkadaşlar farmımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Siz daha fazla AFK kalabilirsiniz. Lan yine buraya girdim. Çık. Tabi size kalmış nasıl yapmak. Ben buraya nota bloğu koydum. Yani bunu koymayabilirsiniz. Hatta durun. Bir daha göstereyim. Arkadaşların kafanızda bir soru takılı kalmasın. Demir tuzak kapısına bakacak şekilde balık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra da otomatik yapıp arkadaşlar artık ne geldiyse alırsınız. Sonra da fıçıya bırakırsınız. Evet dostlar, bu videomuz bu kadardı. Emeğim için aşağıdan kanala abone olup like atarsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hadi bay bay.